Duyuyor herhalde, motor sesini hemen çıktı ya.
Evet, havaya atladı, görmedim Barbaros. Bak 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 bak.
Oh. Bundan şimdi yakalayacak onu.
Gördü mü acaba?
Oh, yaklaş lan.
Bak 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 bak.
Oh. Yürü Aykut biraz. Altımızda yürü. Of. Bak gördün mü bak şuradakinin yavrusu var. Bak yanına bak ufacık.
Oğlum ne kadar çok. İlk defa bu kadar kalabalık gördüm lan.
Evet. Of. İstop etsene. Böyle teknenin üstüne atla Aykut.
He?
Teknenin üstüne.